Görünmez adam.
Evet.
Sen misin şimdi bunun babası?
Evet.
E ver bir elini öpeyim. Neredesin sen?
Arkandayım.
Giyinik misin? Ver öpeyim.
Yalnız o elim değildi.
Biri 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 var. Yüreğimin içinde yeri yeri var. De, de, de.
İşte oradaki çocuk bana piç dedi.
Boş ver, benim de babam yok.
Sen de piçsin yoksa.
İçki nedir bilmez miyim?
Sadece bu danamız yatıyor. Durmadan 5 gündür yiyip yiyip yatıyor. Kalksa onu da satacağız ama bir türlü kalkmıyor. Kalktığı zaman da durmuyor. Yerinde durmuyor. Alıştırdık bir kere, oynuyor milletle durmadan. Kaldır bakayım yine. Çok şikayetçiyiz bunda. Canı istese kalkıyor. Canı istemezse yerinde hiç kıpırdamıyor. Suyunu, yemini yedikten sonra yine kendi yere atıyor, uzanıyor. Bol bol yatıyor yani.
Sen o hareketi bana mı çekiyorsun lan? Havan kim oğlum? Yukarı bak yukarı. Adam ol!
Hocam ben hiçbir şeyin arkasına sığmıyorum. Yine şerefimle 2 aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuğun adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın.
Mantıklı lan.
Hayır, hakkın geçmesin diye topladım 40 ediyor, yine kalıyorsun.
5 tane daha yazacaktım, bilemedim.
Bir krem var. Sürdünüz, görünmez oldunuz. Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi seyircilerimizden. Zaten kimse beni sallamıyor. Görünmez olup ne yapacağım abi demiş.
Benim hanımı gördün mü?
Nasıl ya?
Baba, annem vefat etti ya.
Ne? Vefat mı etti?
10 yıl önce vefat etti baba.
Deme ya.
Gitti gitti.
Ver müziği.
Hadi oyna.
Koşmaya başlayalım değil mi? Zayıflama zamanı.
Tamam. Zayıflama zamanı değil.
Ne değil? Niye?
Koşma zamanı.
O zaman zayıflamayalım, koşalım.
Hı hı.
Koş. Evet.
Tamam ya, bu kadar yeter.
Fra e lazzi nascosto il pianto.
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Salam alaikum.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.